Müslümanın psikoloğa ihtiyacı olur mu?
Yakışıklım, sen de müthiş güzelsin. Bu ne oluyor böyle size böyle maşallah ya. Şu güzelliğe bak ya. Maşallah. Hepsi kusursuz güzel. Bunların çocuklarını düşünemiyorum ben ya. Şahane olur maşallah. Allah güzelliğini kat kat artırsın, yakışıklılığını. İnşallah cennet arkadaşı oluruz. Yakışıklı psikolog derken psikoloğun yapacağı bir şey yok. Psikolog hikaye anlatıyor. <laughs> Yani hepsini tenzih edemiyor, bir kısmı için diyelim. <laughs> Adam oraya uzanıyor falan, anlat bakalım falan. Izgara mı pişiriyorsun ya, neyi anlatacak yani? Adam daha da beter oluyor yani. Çünkü deli muamelesi görüyor. Olan aklı da gidiyor bir sefer yani. Ya hepsi için demiyorum, bir kısmı için söylüyorum. Yani deli olduğuna onu inandırıyor. Gene gel falan diyor. <laughs> Psikiyatriste ihtiyacı olabilir Müslümanın. Allah vermesin şizofrenidir. Şizofrendir. Tabii ki ilaç alması gerekir. Ve başka türlü olmaz. Ama onun dışında benim aklım yatmıyor işlere. Ne anlatacak sana yani psikolog? Yani laf olsun, torba da olsun. Hepsi için demiyorum ama bir kısmı için bunu diyebilirsin.